Kalsa da atımızın nalları yolda, ise da çağrımız biz yörüz dedik, çıktık yollara. Geldik Türk yurdu, Yörük yurdu, Denizli, Çameli'nin köylerine. Köyün adı ne?
Sarıkavak köyü.
Atcağızın ne oyun?
Zeki Dal.
Yaş kaç oyun?
elli altı.
elli altı maşallah ya.
Heh.
Sağlam adamsın belli yani.
Şey, şeyde duruyoruz ama ya.
Neyle geçiniyorsun?
Hayvancılık var, emekli olduk. Bu şekilde idare ediyoruz.
Geçi koyun, sığır, mal maşakat ne var?
Var var. İnek var, birkaç tane inek var. üç beş kadar koyun var.
Yenge nerede?
Yenge tarlada çalışıyor.
Ee,
E, bizde bu boş duran olmaz.
öyle mi?
Olmaz.
Kadın erkek çor çocuk çalışırsınız.
Evet, çocuklar denizde okuyor, şeyde çalışıyor. Biz de bu arada hanımla kendimizi iyi kötü idare ediyoruz işte.
Darı soyuyorsun.
Evet.
Soyalım bakalım darı. Değerli izleyiciler, biz çocukluğumuzda darı soyardık. Ee, şuna tuğ derler. Tuğ. Ee, ırbağa suyu doldurursun. Dontların yaptığı ırbağa. Sonra şu tuğla dıkarsın. Dıka olarak tuğu kullanırsan gece korsun. Üstüne de gazalları örtersin. Şuna yapraklarına gazal denir. Gazalı örtersin. Sabahla geldiğinde o suyun kokusu değişir. Buna tuğ suyu ya da gazal suyu derler. O da böreklere iyi geldiği söylenir. Fakat biz eskiden çocukken darı soyarken yedili dana Arap vardı. Hindi var mı bunlardan?
Valla şu anda o şey normal, o yiyecekleri de bu, bu bunların içinde yok yani, şu anda yok.
Bunlar cavur darısı mı? İthal, ithal mı?
Yok yok, bunlar normal sılajlıkları bunlar. Ha, evet.
Sılaşlık darı. Ee,
O şeyin eski köylü darların içinde oluyor. Onun Araplar çıkıyor içerisinden.
çıkıyordu.
Çıkıyor çıkıyor.
Biz yarışırdık evvel. En çok sayıyı bulan birinci gelirdi.
Evet. Çocukluğumuzda aynı şeyi biz de yapardık.
Yapar mıydınız? Ee,
Yapardık yapardık. Ama şu anda o öbürkü darla bu, bu darının cinsi de değişik olduğu için bunun içinde yok yani. Evet.
şimdi genelde G D O'lu ithal darılar, e, zepse ve meyve tohumlarının tohumun tohumu alınmar.
Evet.
Yani kısırlaştırılmış e, ürünler yediriyorlar insanlara.
Evet.
Tabii insanlar da kısırlaştırılmayın sonra.
Demek ki kısırlaştırıyor ama onu bir şey koymazlar, bir adını koymazlar ne yani. Demek ki kısa ama bunlar bunlar organik normal şey, şeyle yapılıyor bu.
Peki, peki şimdi iyi de atanızdan aldığınız tohumdan elde ettiğiniz dedenizin, dedenizin, nenenizin her sene aktara aktara aktardığı, yani o gün darının, fasulyenin, domatesin iyisinden seçip e, tohumundan kurutup örtüsüne ektiğinin lezzeti mi iyi, bunlar mı iyi?
Öbürgünler daha iyi.
Ata tohumları daha iyi değil mi?
Tabii tabii tabii. Normal bizim bildiğimiz bu senin dediğin küçük küçük olur orada darlar.
Yayla darısı.
Yayla darısı da küçük küçük olur. E, lezzeti buna benzer mi? Benzemez yani.
Evet.
E, fasulyenin de zaten normal eski atadan domatesler de aynı şey tohumdan tohuma alıyoruz. E,
Arı da var mı?
arı işi yok.
Eskiler der ki arının, karnın, darının sırrını erilmezdir.
Neden öyle değiller?
Yallah karnın sırrına ben ererim de arayı bakacak adam yok. Onu da dağlarda koşturacağım veya oraya buraya götüreceğim. Ayakta zor duruyorum. Zaten kendim sakat olduğum için.
Darının sırrı ne bu?
Darın, darının sırrı bu, bunu toprağa ekeceksin.
Hı.
E, organik şekilde yetiştireceksin.
Ulan sen öküzün ektiğini boşa yaşamışsın be. He? Değerli izleyiciler, yüklü deve dinlenmez. Arkadaşımız darıyı soymaya devam etsin. Biz yolumuza geçeceğiz. Kardeşimiz ee, darı soyuyordu. Ola yenge ne diyor dedik. Sılaçları naylon torbalara katıyor dedi. Bir de oraya varalım dedik. Erken derdini dinledik. Bir de kadına geçelim dedik. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Açacağızın neyi? Hoş bulduk.
Leyla Dal.
Ee, yaşcağızın kaç?
kırk dört.
Maşallah. Ömür nasıl geçti?
Böyle çalışaraktan geçti.
Çalışmayla değil mi?
Çalışmayla geçti.
Sabahla kaçta kalkıyorsunuz?
Beş buçuk.
Beş buçukta.
Evet.
Namazla.
Evet.
Ee, akşam ne zaman yatıyorsunuz?
<laughs> Akşam da bazen ö- yaz sezonunda diyelim.
Diyelim.
On, on buçuk gibi.
Hiç durma mı?
Durarız <laughs> sıcak.
Mal maşakat, sığır ne var?
Koyun var, inek var.
Tavuk vardır.
Tavuk da var.
Zepse var, meyve var.
Sebze var, meyve.
Bütün işleri e, hepsini sen mi işliyorsun? Adama da çığını yıkıyorsun mu?
Çoğunu ben işleyin. Çok sıkışırsam adam dişçi tutuyor.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Çekişmen var sıra. Caydım değil.
Yok.
He?
Daha kızıyor beni.
Çalışıyorsun diyor öyle mi?
Evet, çok fazla yapıyorsun kendinden diye.
Yorma diyor öyle mi?
Evet.
Ama senin canın rahat etmeyer.
Biz alışmışız böyle çalışıp durmaya. Biraz daha çocuklar var.
Hı.
İşte öyle çalış.
Çocuklar nerede okuyor?
Kız hemşire Denizli'de.
Hı.
Tekden hastanesinde çalışıyordu.
Hı.
Oğlan da güven şeyde çalışıyor. Güvenlik belgesi aldırdıydık. İşte orada bir yerde. Pamukkale kapıya girdirdiler güvenlikte.
Şimdi böyle e, köyde iş aş olsa da kızcağızın, oğlancığın, yancağızın da olsa daha iyi değil mi?
Ya sigorta yok burada, çalışsana yapacak.
Değil mi?
Evet.
Çalış çalış boş.
Boşa onlar sigortasını doldursun. Oğlan'a verdik zaten, kız da nişanladık.
Hı.
O da bahara nasip olursa yaza düşünüyoruz.
E, ara sıra arıyorlar mı? Şimdi oğlan da kız da ekmek sahibi olmuş, hemşire olmuş bak.
Araylar aray. Yok, işi oldu mu geliyorlar.
Geliyorlar mı?
<laughs> Evet.
Peki gelirken anacığım hunu giyer, hunu sever dedi, bir şey alıp getiriyorlar mı?
Getirirler.
Getirirler mi?
Evet.
Kursaklı mıdır?
Eli boş gelmezler.
Ee, sen de anacığına baktın mı?
<laughs> İyidir öyle. Bakıyoruz elimizden geldiği kadar.
Ee, arada bir uğrayıyor mu? Annen nerede?
Annem burada zaten.
Bu köyde.
Evet.
Ee, kaç günde bir uğrayıyorsun?
Hafta on günde, on beş günde bir.
On günde. Şimdi seni evvel çocuk sen üç öğün yemek yedirmiş, değil mi?
Evet.
E, akşam üşür dediği kışın üstünü örtmüş, yazın terlediği üstünü açmış.
Evet.
E, sen ne on günde uğran? On günde mi yemek yer anan?
On günde yemeği de ya iş oluyor.
Eh.
O günün işi bizim, bizim kadar yok.
Eh. Yok mu?
<laughs> Yok.
E, o kimin yanında?
O şurada aşağıda mahalle.
Kardeşin mi, kız kardeşin mi, oğlan kardeşin yanında mı?
Yok, babam sağda.
Baban sağ.
Evet.
E.
Daha gencimler.
Değerli izleyiciler, burada doğal yiyecekler de var. Ee, onları da göstereceğiz. Sonra yüklü deve dinlenmez deyip yolumuza devam edeceğiz. Türk'üm. Türk yurdu, Yörük yurdu, Denizli, Çameli, Sarıkavak köyündeyiz. Çameli'nin eski adı Karaman. Karaman deyince bundan böyle mecliste Türkçe konuşula diyen Karamanoğlu Mehmet Bey'i hatırlarız. İşte onun soyu bu topraklarda yaşıyor. Daha sonra e, Çameli'yi değiştirmişler. Zaten Türklerin köy adlarını birileri bir şekilde değiştirmiş. Buna örnek verirsek mesela Fethiye şimdi Kaya deniyor. Eski adı Kayı. Çameli'nin eski adı Karaman. Gölhisar'ın eski adı Horzum. Bucak'ın eski adı Oğuzhan. Oğuz'un adlarını birileri silmeye çalışmış. Biz de e, eski adları söyleyerek kök birliğini sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu köyün en meşhur nesi var?
Ya bu köyün fasulyesi olur, ceviz olur.
Hı.
Ee, Elmaz'dan bizim burada yok da Çameli'de var. Genellikle şimdi şeyde başladı, Çameli'de, e, Zepse'de başladı. E, domates falan ekiyorlar da bu sene.
Şimdi e, malını övme, pazarını öderler. Pazarını al pazar.
Evet. Baz
Yani satabiliyor musunuz ürünlerinizi?
ya satıyor, satıyor.
Satıyor mu?
Çünkü buranın şeysi meşhur oldu. Ceviz fasulye dıştan gelen çok oluyor. E, Çam'a bak.
Gelip almaya geliyorlar.
Çameli'de pazarında cuma günleri pazar oluyor.
Şimdi Çameli'ne pazara gittiğiniz zaman bu sarıgavan domatesi, zepsesi, meyvesi iyi olur diye almaya gelen oluyor mu?
Tabii canım şeyde zepse bizim bu arada belki e, yiyeceklerini de Ç Çameli yeni şeye başladı.
He.
E, domatese seraya başladı.
He.
Hatta bu sene Arabistan'a bile Arabistan'a gitti tahminime göre. D dışarı ihraç ettiler.
Evet. Acıyı çok mu seviyorsun lan? Bu kadar ver ne edeceksin?
Ya çor çocuk var işte.
He.
E, kışın da kışlık olduğu için ekmiş bulunduk. Mecbur e, kurutmaya uğraşıyoruz.
Ulan tarhana çorbasını pişiriyorum.
<laughs> Evet.
He? Bundan sonra acı biber, kuru soğan.
Evet.
Gel keyfim gel ha.
Evet.
Yağmur şıpır şıpır yağıyor.
Evet. Kışın iş olmayı ne yapacaksın? Ya hazır hazır yaptığını yiyeceksin.
Ama ne adamsın be. <laughs> Değerli izleyiciler. Sağlam adam. Sağlam adam sağlam yerde yaşar.